Herkese merhabalar. Ben Kerem Dülger. Ovadiş'i internet sitesinden buldum. Geldim, on altı tane dişimde çürük vardı ve Selman Bey'in yardımıyla on altı tane dişimizi yaptırdık. Kendisine de buradan bir daha teşekkür etmek istiyorum. Aynı şekilde asistanlar da hijyenik, temiz ilgiyle çalışıyorlar. Hastane bakımından da çok hijyenik ve temiz. Aynı şekilde hocalarımız da girişten başlayarak ilgiyle çıkışa kadar devam ettiriyorlar. Ovadiş ailesini bir kez daha tebrik ederim. Bu süreç zarfında asistanlarından hekimlerine kadar herkes ilgiyle, hijyenle, çok profesyonel bir şekilde devam ettiriyorlar işlerini. Bu süreç zarfında bize destek çıkan, yardım eden ve dişlerimizi tekrardan düzene sokan Selman Bey'e teşekkür ediyorum. Bundan ötürü içim rahat gelebilirim. Size de tavsiye ederim gelmenizi. Çok profesyonel bir şekilde çalışıyorlar.